Evet. En sonki bölümde iki çay içmiştim. Yani Mehman versus Dünya'nın birinci bölümünde. Her neyse. İndi, indi. Bugün ne yapsam diye düşünmüyor da değilim. Dur bir dakika. Eğer, eğer ben kafeye ışınlanabilirsemse her yere ışınlanabilirim. Ve de ki de buna inanmayanlar olmuş. Yanlışlıkla yağmur yağdırdığımı filan diyorlar. Ee, sadece test etmek için elediğimi bilesiniz. Sadece sizi maraqlandırmaq üçün heyecanlanmıştım. Heyecanlanmış kimi yaptım. Şimdi ben burada ne yapacağım? Işınlanacağım. Haydi bakalım, gidiyoruz, gidiyoruz. Parka gidelim. Enter.
Oha, bu nasıl olur? Bir anda karşımda belirdi.
Ha, ışınlanma komutuyla ben dünyanın en usta hackerlarından birisiyim. Yalnız bu parkın da havası temizmiş ha. Öyle, öyle, öyle değil mi? Benden korkma, ben sana zarar vermem. Tabii kötü niyetli değilsense. Rahatladım, oh be.
Yeşil cellat geldi. Ayağa kalkın.
Bu kim? Adını söyledi ya, yeşil cellat.
Ne? Yeşil cellat mı? En tehlikeli ve insanlardan.
Bu mu tehlikeli? O zaman beni hiç tanımamışsınız. Gel bakayım buraya, yeşil e, cellat mısın, yeşil canavar mısın, ne sense. Gel kapışalım. Şimdi sen benim tokatımı yiyeceksin. Sen, sen vurursun dikiş atarlar, ben vururum toprak atarlar. E değil, yeter. Ben de sana bir vurayım da cehennemi gör.
Kolaysa vursana, kolaysa vursana.
Devamı Mehman versus Dünya'nın üçüncü bölümünde. Ee, bütün aksiyonu bir filme, bir bölüme sığdıracağımı düşünmüyordunuz herhalde.